Sabah her zamanki gibi Bismillah dedik, çıktık denize. Normalde palamut ağı. Hani bu balığın yakalanıp tutulabileceği bir şey değil, ağ değil. Ama muhtemelen dediğim gibi güneşlenen köpek balığı diyorlar. Ya gece bir tekne çarptı ya da bir şey oldu bunda ki şeymiş, takılmış kalmış. Biz kayığımız 6 metre, yaklaşık 2 saat, 2,5 saat uğraştık. Sudan çıkartamadık. Sağ olsun arkadaşlardan yardım istedik, geldiler. El birliğinden çıkarttık. Koruma altında olduğu bir tür için de üniversiteye bağışladık. İnşallah bundan sonra bilime hizmet edecek.
Çatak'ta yavru geçişi için mükemmel bir yer. Sizlere porsiyon
Abi balık kaldı mı arkada?
Ya Muhammed abi.
Görünmüyor şu an.
8-10 tane olsun. Tamam mı? Yeter.
Şimdi abi törpüye vereceğim abi. Törpüye vereceğim.
Çıkar.
Önden yavaşça, zarar vermeden yavaşça sağımını gerçekleştiriyorsun. Sonra toparlandığında yine yavaşça sağımını gerçekleştirirsin. İlimizde ayrıca 4 adet alabalık işletmesi de şu an kuruluş aşamasında olup bunların toplam kapasitesi 600 ton ve yaklaşık 43 milyon adet yavrudur. Bu işletmeler de faaliyete geçtikten sonra ilimizde toplam 42 işletme mevcut olacak ve bunların toplam kapasitesi 4050 ton alabalık üretimi, yaklaşık 73 milyon adet de yavru alabalık yeşili şeklinde olacaktır.
Tabii ki sene sene boyunca bu günü bekliyoruz. Sağım olacak. Anaçlarımız acaba ne kadar sağıma gelmiş, ne kadar verim alacağız. Şükür şu an iyidir anaçlarımız. Gördüğünüz gibi zaten bizim gençler de sağıma başlamış. Müdürümüz de burada. Müdürümüz de tabii ki bugün bize yardımcı olacak. Müdürümüz de ve personeliyle beraber her zaman yanımızdadırlar ve sağımda bize destek oluyorlar.
Nereye atayım?
Yakın zamanda oldu bu, yeni ya. Çok değil ama görüntü çok kötü.
Ne kadar süre oldu? Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Ya ben burada çalışıyorum. Sabahları böyle yürüyüşe çıkıyorum ama yani yaklaşık bir hafta 10 gündür böyle. Daha önce bu kadar yoktu.
Bu kadar yok.
Çoğaldı.
Bayağı bir yoğun yani.
Her sene oluyor.
Her sene oluyor.
Çünkü ne biliyor musun? Balık tutuyorlar burada. Gemiler buradan tutuyorlar. Ondan sonra oradan pisliğini atıyorlar. Geliyor buraya. Birikiyor. Çoluk çocuğu buradan geçerken de mikrop alıp hastalık oluyor.
Vallahi bunu bilim insanları bilir, ben pek.
Ya sizin fikriniz ne sizce yani
Benim fikrim biraz daha temizleme olsa, insanlar biraz daha duyarlı olsa, elindeki çöpü vesaireyi atmasa daha güzel olur.
Tabii çok yoğun bir deniz alanı.
Çok yoğun, evet. Bu aralar çok yoğun burada. Özellikle şu Büyükdere Sarıyer arasında çok var. Onu fark ediyoruz.
Çevre.
Sık. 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 Sık.
Sık sık havaya. Havaya ateş ediyorlar. Çıkın siz de. Çık çıkın.
Yaşamaz ama kalbim oturmuş ağlar. Hasret yüreği dağlar, hasret yüreği dağlar. Bir sen söyle bir de ben alalım mı? Teşekkürler. Çok da soğuk yok.
Böyle bir festivali düzenlemeyi düşündük. Bunu ilk defa olduğu için 30 bin tane palamutumuzu depolarımıza koymuştuk. Bugünün de açık olması, güneşli olması, biliyorsunuz Akçakoca'mız yeşilliğiyle, doğasıyla, deniziyle çok güzel bir Karadeniz'in incisi ilçesi. Dolayısıyla biz de insanlarımızı buraya çekip Türkiye'nin değerli insanlarını burada ağırlamaktan muhteşem Akçakocalılar da mutlu olacaktır. Ben de belediye başkanları olarak gelen misafirlerimize de onlar adına hoş geldiniz diyorum. Herkese de iyi eğlenceler diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun, bol bereketli olsun.
Altaylıoğlu Tarkan sahnelerde. Buyur, taze gönlük, taze gönlük. Gelecek olanlar bak, onlar da 40 liraya verdim. Satıyorum. Bunlarla kendi şeyle diyemez. Bunu alıyorum 45 liraya bak, gene aldığım fiyattan vereceğim sana.
Seçme yeri. Buyurun. Buyurun.
Hapsi, gel hapsi. Hapsi. Gel hapsi.
Aa, gördün mü hamsi? Geldim, Allah razı olsun diyeceğim. Yedim mi dur?
Zaten şu an tezgahları süsleyen birinci madde hamsi. Zaten vatandaşın da en çok tercih ettiği hamsi. Onun yanında tabii keza istavrit oluyor. Hani sadece vatandaşın şu anki tek sistemi yani hamsi neden yeridiği ve istenilen hamsinin talebi neden olmadığı. Ya bunu da ona yani hüküm veremeyiz çünkü bu deniz yani olduğu an zaten bol bol yansıyor, olmadığı zaman da bu da denizin şeysi diyeyim ben size, yani tabirinde denizin o anki şartlarına bağlı. Sadece hamsinin yeri olmama işinden insanların müzdarip. Hani daha çok yeri olsa hem vatandaş bol bol tüketmek istiyor. Yani o yüzden hamsi bildiğiniz Karadeniz'in incisi değil. Ben şu an elması diyorum. Çünkü yani o denizin olmazsa olmazı ve bütün hayvanların da en favorisi bu. Ondan dolayı yani bu hamsinin şu anki periyotu yani iç açıcı olmasa da yine de iyi diyorum yani. En azından geçen sene bunun hiçbir tanesi yoktu. Çünkü bu aylarda hamsini bulma şansımız yoktu. Ama şu an yine birinci ayın ortasındayız. İkinci aya doğru gidiyoruz. Çünkü keza dördüncü ayın 15'inde sezon kapanacak. Ama bu şeysinde de yine ben bol bir bereketli sezon geçtiğine inanıyorum. Akşama yine olur ama yani.
Şu an hamsi yeni geldi. Taze. 35'lik de var, yerisi var 50 milyon. Şimdi hamsi, yeri hamsiler şu anda kısım kısım geliyor. Şimdi gayekler kısım kısım tutar. Bir parça bir yanda, bir parça bir yanda. İnce hamsiler de aynı. Şimdi hamsi az. Şimdi palamut bol olunca bu sene hamsi azdır.
Arkadaşlar sorunları kontrol yapacağız.
Çok hassas olmalıyız. Bu bir. Bunu neden söylüyorum? Bunu buralarda bu denizler temiz kalırsa su ürünleri yetiştiriciliği devam eder. 69 tane işletmenin etrafında yaklaşık şu anda 300 tane drone yaptığımız tespitlerde avcılık yapan tekne var. Bizim tespit ettiğimiz. Bir, sürdürülebilir su ürünleri yetiştiriciliği için. Yani temiz denizlerde devam eder bunun. Çünkü üretim sürerse, yavru yaparsa, yumurtasını bırakırsa devam eder. İki, sizin yasal çerçevede avlanalım, o sınırlara uyalım. İki, denizlerimizi temiz tutalım. Kirleten olursa siz bizim birer fahri gönüllümüzsünüz. Denizi sizler temiz tutacaksınız. Kirleten varsa sizler müdahale edeceksiniz. Bundan böyle kontrole çıkan sahil güvenlik, bizim kontrol görevlileri bunları görecek. Bunu bir kere yapıştıralım. Yapıştırma be. Sağlam yapıştı mı? Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Aydınlattığınız için. Biliyorduk da sizin aydınlatmanız daha iyi oldu.
Evet.
Çok çok sağ olun, teşekkür ederim.
Gerekeni yapıyor sağ olsun.
Bizim şeyler ne yaptırıyor?
Bizi uyarıyorlar. Devamlı hani yardımcı oluyorlar.
Dün akşam beraberdik.
Herkese teşekkürler su ürünlerine.
Selam söyleyin.
Sağ olun.
Kalın sağlıcakla, rastgele. Denizler sizin. Çocuklarınızın geleceğimize miras bırakacağız onları. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet. Şunu tutalım bakalım. Şöyle uygun bir yapıştırma yeri görebiliyor musunuz?
Arkası nasıl olur bunun? Şöyle can yeleklerin uyarı
Ha. Deniz ve doğayı tanıyın. Sevin ve koruyun. Doğru zamanda avı sonlandırma vicdanına sahip. An itibariyle dronlarımızla birlikte tespit ettiğimiz tekne sayısı 500'ün üzerinde. Bunun yaklaşık 300 tanesi ruhsatlı ticari tekneler. Geri kalanı özel teknelerle. Tabii ki Körfez'de su ürünleri yetiştiriciliğinin yoğun bir şekilde yapılması hasebiyle balık popülasyonu olduğu için yurdun dört bir tarafından, Ankara'nın batısından itibaren herkes burada. En güzel balık.
Mercan geldi.
Ne geldi lan?
Mercan geldi.
Yaklaşık 5000'e yakın amatör avcıyı denizlerimizin üzerinde görüyoruz. Tabii ki bu müthiş bir popülasyon. Ama asıl mesele şu: sürdürülebilir su ürünleri avcılığı ve sürdürülebilir su ürünleri yetiştiriciliği için bu denizlerimizin temiz kalması, amatör balıkçıların avlanma yasaklarımıza Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüzün yayınlamış olduğu denetim talimatlarına, tebliğe uygun olarak sürdürmeleri konusunda biz arkadaşlarımızı uyarıyoruz, denetliyoruz.
Evet.